Boşuğa demeyler. Can çıkar emme huy çıkmaz diye.
Haber çabuk yayılmış. Duymuşsun.
Duydum oğlum, duydum. Emme inanmak istemedim.
İnanmamış halim buysa.
Bak yine yapayım Kuzey. Yine kaçırayım gözlerini. Oğlum sen çocukken de böyle yapıydın. Kabahat işleyince enik gibi kaçırıydın gözlerini. Oğlum, şimdi sana bir kez soracağım. Bir daha bu konuyu açmayacağım. Gerçekten yaptın mı oğlum? Yıldız'ı aldattın mı?